Öncelikle keyifli bir maç izledim. Konyaspor bu maça çıkmadan önce neden lider olduğunu gösteren bir ilk yarı performansı. Galatasaray'da ikinci yarıda kulübe zenginliğiyle, Okan Hoca'nın hamleleriyle galibiyeti getiren bir performans göstererek liderliği hak etti. 58 hafta sonra ilk defa lider Galatasaray diyoruz. Bu yeni kurulmuş takım, teknik heyet, başkan ve bugün hani statta olan, evlerinde olan Galatasaray taraftarlar için çok önemli. Maç sonundaki o birlik, tribüne gitme, danslar <clears throat> her şey yolunda gözüküyor. Galatasaray maçı bırakmıyor bir kere. Bu çok önemli. Hep 80'den sonra goller atıyor. Antalya, Ümraniye, Gaziantep ve bugün Konya. Ve bu golleri kendisi atmasa da Antep maçında olduğu gibi Kitsuyo'ya attırıyor. Bugünkü gibi Calvo'ya attırıyor.
Kalbi.
Galip geliyor. Daha böyle tam takım oyunu oturmamış bir Galatasaray. Çok transferler yapılmış, çok yeni hamleler gelmiş, çok yeni oyuncular gelmiş. Oyunu tam hani kompak halde daha oynayamazken bu galibiyetler bir takım için çok önemlidir. Kazanma alışkanlığı diye bir söz vardır. Galatasaray bunu son haftalarda elde etti. Daha iyi oynayacak mı? Oynamalı. İsimler çok korkutuyor çünkü. Oyuna girenler bile Dubois'ı, Yusuf'u, Icardi'si, Mitsuyu'lar oyuna giriyor yani. Böyle bir kadrodan bahsediyoruz. İkinci yarıda da bu hamle gücünün yararını gören bir Galatasaray izledik. Konyaspor ona karşılık veremedi. Kulübe zenginliği o kadar iyi olmadığı için ki Konyaspor'un en iyi oyuncusu 40'tan 30'dan bulduğu her yerden bulan Çekici de sakatlanınca abi bu kadar sert vurmayın.
Erken çıktı, evet.
Rodriguez de sert vurdu, sakatlandı.
31'de çıktı.
Trabzon maçı. Çekici sert vurdu, sakatlandı. Bu arada geçmiş olsun, çok güzel gol attı ki zaten hep bunun sinyallerini veriyordu. Galatasaray'ın maç önünde çok motivasyon sebebi vardı. Icardi kadroda. İçeride oynuyor. 47 bin seyirci. Trafikten gelemedik 2 saat ya.
Gelemedik, evet.
İstanbul kilitlendi. Hani böyle bir şey yok.
Stada yakın bir konumdayız biz Nef Stadyumu'na.
Başkan, Dursun Başkan da öyle
Hani
Yürüyerek girmiş değil mi
yürüyerek gitmiş.
Yani
stadyuma
ve
Meci diyor ki stat arası normalde 10 dakika, 2 saat 13 dakikada geldim.
trafikten dolayı?
maç önünde dediğim gibi çok böyle Galatasaray'ı motive edecek sebepler vardı. Rakip gol yememiş, gol atayım, kendimi konuşturtayım. Yenersem lider olacağım. Bunu da sahanın içinde ilk yarı yansıtamayan ama ikinci yarıda galibiyet için oynayan, son dakikada bile rakip kaleye giden, Icardi ile pozisyona giren, Adil'in çıkardığı.
Icardi demişken ilk maçı açıklaması var. Okuyayım, öyle devam edin isterseniz. Kazandığımız için ilk kez sahaya çıktığım için çok mutluyum. Tüm haftayı iyi antrenmanlarla geçirdim. Taraftarların önünde galip gelmek çok güzel bir his. Üçlü çektirmek güzel bir duygu. Bunu galibiyetin ardından taraftarlarımızın önünde yapmak da ekstra güzel. Takımıma %100'ümü vermeye çalışıyorum. Milli maç arasında çok çalışacağım. Bir sayfa daha var mı?
Peki, buyurun.
Şimdi Icardi <clears throat> hazır açıklamışken Icardi ile ilgili şunu söyleyeyim. Hazır olmadığı belli. Okan Hoca da son yarım saatte oyun aldı. Ama topa bu kadar dokunmadan takımına yararlı olan bir forvet az bulunur. Atılan golde oraya gitmesi, bozması, diğerinde de Seyit'e aldırdığı ikinci sarı kart ve kırmızı kart, rakibin eksik kalması.
Zorladı.
Bir forvet oyuncusu topa dokunmadan ancak bu kadar yararlı olur. Bir pozisyonu vardı, üstüne vurdu Adil'in. Ama şunu söyleyebilirim.
Tecrübesi vardı Adil'in.
Adil çok iyi yer tuttu.
Evet, şunu söyleyebilirim. <laughs> Olumlu anlamda şampiyon olduğunda katkısı göz ardı edilmeyecek bir Muslera performansı izliyoruz yine. İnanılmaz.
Bu sene gerçekten çok iyi oynuyor.
Ligin ilk maçından bu son maçına kadar 101. dakikaya kadar Muslera inanılmaz. Sonrasında Boey, baba geçen dedim rezerv ligde ne yedin, menü ne? Herhalde böyle hafta arası gidiyor Cafu'yla falan buluşuyor hani. <laughs> Ona bir sürtüyor. İnanılmaz git gel. Bu nasıl bir performans? Dubois, Van Aanholt son dönemlerde hafif dedi sıkıntı var. Bak ben geliyorum dedi. Bugün muhteşem bindirdi, asistini de yaptı, formayı alacağım diyor. Bir Torreira var. 92. dakikada bile ceza sahası içinde gidiyor, müdahale yapıyor, tek başına oynuyor. Oliveira ofans çok iyi, defansif anlamda yardımcı olamıyor. Bu arada yeter dedi bu kadar direkt. Allah'tan direklerden uzaktı. Boş kaleye bıraktı Boey'in getirdiği pozisyonda. Mertens, Necati Hoca çok güzel söyledi. Abi Mertens'i ofansta izlemek güzeldir. Top alacak, şut çekecek, arkadaşlarına servis yapacak. Ama oralarda set oyunu oynayamadığın için Kerem, Yunus gibi oyuncular var. Daha direkt kaleye gidiyorsun, driplikli. Mertens'i defansif anlamda tebrik ediyorum. Bu arada pozisyonları izlediğimizde de yani iki tane peş peşe faulü var. Sarılar verilse neden verildi demem. Kerem iki gol atmışken Kerem'den daha çok katkı, daha iyi bir futbol beklerim. Benim beklentilerimin altında kaldı. Ama Galatasaray toplu oyunda sıkıntı yaşamaz. Ama top rakipteyken bu halde oynarsa bundan sonraki maçlar için çok sıkıntılar yaşayabilir.